Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı amca,
Efendim hocam.
sen benim aynı zamanda camiden de cemaatimsin. Zaman zaman seni görüyorum.
Evet.
Kimlerdensin? Adın soyadın nedir? Anne baba nereden gelme? Ünye'nin hangi köyündensin?
Ünye'nin Çatak köyündeyim. 1935 33 doğumluyum.
Evet.
Babamın ismi Mehmet Çavuş. Annemin ismi Fatma Kuru.
Fatma.
Fatma Kuru.
Soy Kuru Kuru.
Kuru.
Senin adın ne amcam?
Yusuf Kuru. Mehmet oğlu Yusuf Kuru.
Yusuf Yusuf Kuru amcam. Yusuf amca, şu anki yaşın kaç?
Efendim.
Kaç doğumluyuz?
Şimdi 33 doğumluyum. 35'ine gittim askere ama 33 doğumluyum. Ben ana doğumluyum.
Değil mi? Yusuf amca, gençliğinde emekli olana kadar ne işten iştikal oldun?
Ben işçi, köyde işçiler okula gidemedim hocam. Ben köylerde iş yaptım, fındık diktim, fındık tarlaya yaptım, uşak devşek büyüttük.
Değil mi? Değil mi? Burada nerede oturuyorsun?
Al burada Hamidiye Mahallesi.
Değil mi? Hayat nasıl gidiyor Yusuf amca?
Hayatım şükür olsun, iyi değilim ama yalavuzum. Biliyorum daha hocam.
Allah yar ve yardımcın olsun inşallah.
Amin amin. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Var mı buradan bir diyeceğin gençlik yeni nesile?
Allah cümlemizi iyi etsin. Diyeyim ben, ne diyeyim. Teşekkür ederim. Kendi çocuklarıma da zabanı bilen dua edeyim. Allah hayırlı namaz kılma şuuru versin Cenab-ı Allah.
Değil mi? Hayırlı insanlar olsun diyorsun.
Hayırlı insan.
Yusuf dede, gençliğinizde Ünye'ye nasıl gelirdiniz?
Efendim hocam.
Şöyle bir anlatır mısın bana kısaca?
Ünye <laughs>
Hani eskiden hep böyle yayan gelirdik, giderdik.
yayan geldik. 3 saatlik yol.
3 saatte yürüyerek gelirdin.
3 saatle yürüyerek geldik.
Çatak Kürtü'nden mi?
Çatak Kürtü'nden.
Allah Allah. Nasıl dayanıyordunuz o yayan yollara ya?
Şimdi kar, kış, çamur, Zembek köyü, ırmak içine inerdik. Irmak içinden Karadere, Saca, Ünye.
Ne için gelirdiniz peki? Pazar için mi gelirdiniz?
Kendir tohumu olurdu. Kendir ekerdik.
Aa, bu haşhaş değil değil mi o kendirin şeyi?
Bilmiyorum ben, kendirin erkeği dişisi olur.
Ne yapardınız kendirden?
Kendiri ıslakta ıslardık. O ıslakta oldu mu soyuldu, satılırdı.
Evet.
Renk yapardı.
Kaç yılından sonra yasaklandı? Eskiden çok yapıyormuş. Şimdi kötü amaçlı kullananlar olduğu için yasaklı bitkiler arasına alınmış herhalde.
Yasak oldu.
Öyle diyorlar.
Yasak oldu ha. Çertüklük de yaptık hocam, misillik de yaptık, her şeyi yaptık ki.
Hayvanların var mıydı köyde?
Vardı.
Et, eşeğin, atın.
Eşeğim, iki ineğim de oldu, malım, hayvanım, tavuk, pisik, köpek hepsi de var.
Vay be. Güzel anılardı değil mi Yusuf dede?
Efendim?
Güzel anılardı değil mi?
Ya ya ya.
Teyzem kaç yıl oldu vefat edeli?
5,5.
5,5 yıl oldu diyorsun. Evet. Günlük yaşamını nasıl sürdürüyorsun ya böyle?
Ne yapayım işte, Lokantalarda yiyorum, biraz eve getiriyorum, biraz <laughs> orada yiyorum.
Değil mi? Yusuf dede beni şu söylediğin söz de etkiledi. Dönemin hocalarından Fizmeli Abdi Hoca dedin.
Abdi Hoca, bizim köyde de Ali Hoca vardı, Ali Uslucan.
Evet, bir gün köye geldi dedin. Hani bir mezar tahtası misalini anlatmıştın bize.
Evet.
Anlatır mısın bir daha onu?
Abdi Hoca Zembek köyüne gelmiş, dut ağacını yıkmışlar.
Sen gördün mü onu?
Eşittim ben şimdi.
Eşittin değil mi? Evet.
Şimdi niye yıktınız bunu demiş, dut tahtası tez çürümez diye böyle yapıyorlardı eskiden.
Evet.
Olmaz demiş, dut meyve verir, millet yer. Her tatlıdan olur. Gürgen tatlısından, kestane tatlısından
Yani meyve veren ağaçların kesilip onlardan mezar tahtası yapılmasına uygun
uygun görmüş.
görmediğini, o meyvelerden her insanın, kurtların, kuşların istifade edeceğini, onun yerine farklı ağaçlardan, meyvesiz ağaçlardan kesilip kabir tahtası yapılması gerektiğini söyledin değil mi?
Uygun görmüş. Öyle. Öyle. Ha ben, öyle dediler. Ben babam gürgen tahtasından yapayım, tez çürüsün, toprağa karışsın.
Yani Abdi Hoca öyle demiş diyorsun. Evet, tez çürüsün, karışsın toprağa.
Şimdi.
Yani hepimiz bir gün yok olacağız, tekrar zaten Allah'ın huzurunda dirileceğimizi söylemiş aynı zamanda.
Elbette. Öyle.
Sağ ol. Yusuf dede,
Efendim hocam.
gençlikte köyde vakit, yani genelde eskiden büyük sülale olarak, ataerkil aile olarak kalıyorduk, büyüyorduk.
Evet.
Çoluk çocuk yetişiyorduk.
Yetişiyor.
Öyle bir kalabalıkta mı büyüdünüz sizler de?
Tabii cenazeleri mi diyor?
Yok yok. Hani böyle köylerde hep böyle birlik ve beraberlik içerisinde yaşardık ya.
Birlik beraberlik şimdi. Bayramda, düğünde bayramda.
Evde olsun, yaşam tarzı olsun.
Arda 4.
Kaç kardeştin mesela? 4 kardeş.
Erkek, erkek.
Anneniz babanızla beraber kaç kişi yaşıyordunuz o devirlerde? Hani gençlik yıllarınızda.
Annem babamın <laughs> evinde 6 çocuk, 2 de onlar, 8 nüfus.
Değil mi? Nasıl bir ömürmüş değil mi? Bolluk bereket içerisinde.
Ya, ne zorluklar, ne zorluklar. Atı, öküzü, kömüşü, keçisi, koyunu, köyde her şeyi vardı.
Her şey vardı diyorsun. Sabah kaçta kalkardınız Yusuf dede?
Benim babam, dedem hocaydı, babam da hocaydı. Sabahına bize kalkın
Kimdi? Deden ve babanın ismi neydi?
babamın, dedemin ismi Recep Hoca'ydı.
Babanın
Mehmet Hoca'ydı, Mehmet Çavuş, Mehmet
köyün fahri hocaları mıydı?
İyi idare ediyordu şeyde. Medresede okumuş dedem.
Değil mi? Kabirleri köyde değil mi?
Köyde.
Daha başka anlatacağım var mı bana?
Yok başka. Allah cümlesinden razı olsun.
Amin.
Cennetine nasip etsin bizleri.
Allah kabul etsin.
Amin amin. Cümlesine.
Evet.